Herkesin farklı farklı dertleri, hepimizin konuşmaması gereken çok fazla konu var. Ama iftar sofrası olunca, siyaseti aylardan Ramazan olunca, siyaseti çok sert yapmamak, kötü söz söylememek, kötü söz duymamak, duyurmamak, vatandaşın derdi bu kadar boyunu aşmışken bu ayda hiç değilse keskin siyasi tartışmalardan uzak durmak lazım. Geçtiğimiz günlerde Necmettin Erbakan'ın rahmetli oğluyla bir saat bir sohbet ettik benim onu ziyaretimde. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nda Başbakan rahmetli Ecevit'ti, yardımcısı rahmetli Erbakan'dı. Taban tabana zıt görüşler bir arada oturmuşlardı ve ülkeleri için koalisyon kurmuşlardı. Bu kurdukları koalisyonla dünyanın en zor işini beraber başardılar. Bütün dünya yapamazsınız dedikleri halde, tehdit ettiği halde, Amerika'nın tehditlerine rağmen kimseyi dinlemeyip yavru vatandan gelen çığlığı, sesi cesaretle duydular ve gittiler Kıbrıs Barış Harekatı'nı başardılar. Ambargolardan, saldırılardan, tehditlerden, üstten konuşmalardan hiç çekinmediler. Cesaretliydiler ama bu cesaretleri birbirlerine ya da diğer siyasi rakiplerine kötü söz söylemeyi, hakaret etmeyi gerektirmiyordu. Ecevit de Erbakan da nezaketleriyle hatırlanıyorlar, biliniyorlar. Sonrasında da Türkiye'de çok siyasetçi geldi geçti bu makamlara ama siyasetin dilinin bu dönem kadar gitgide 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 siyasetteki rekabetin bu dönem kadar dilin kötü ve sert, rekabetin devlet imkanlarıyla birlikte çok acımasız, haksız olduğu bir zemin hiç olmamıştı. Ben genel başkan olduğum süreci bir vesile ettim. otuz bir Mart büyük seçim başarısını, ki Türkiye'nin rekortmenlerinden bir tanesi burada duruyor. Yüzde altmışa yakın oyla başkenti kazandı Mansur Başkan. Bunları vesile ettik.
Dedik ki, dedik ki biz birinci partiyiz artık. Siyasetin diline de, siyasi rekabetin şekline de dikkat edilsin, ilk adımları da biz atalım dedik. Millet takdir etti. Çok doğru buldu ama yaşanan o süreci doğru bulmayan, kutuplaşmadan nemalanan, kötü sözle kavgayla tarafları birbirinden ayırmaya çalışan bir strateji maalesef yine devreye girdi. Bugün de biraz önce Mansur Başkan da söyledi. Ramazan'ı vesile kılıp yine biz hiç değilse iftar sofralarındaki konuşmalarda sert siyaset dilini bir terk edelim bakalım. Belki milletin takdirinden bunu yeniden birileri değerlendirme fırsatı olur diye düşünüyoruz. Burada konuşulacak şey esas olarak bir buçuk yıldan bu yana Filistin'de yaşanan ateşkes anlaşmasıyla birazcık olsun durulan katliamlar. Bir buçuk yılda yirmi bini çocuk, elli bin tane Filistinli İsrail tarafından katledildi. Geçtiğimiz Ramazanlarda aman İsrail'le ticareti kesin, İsrail'le ticareti durdurun diye yalvarıyorduk. O zamanlar inkar edenler sonra ortaya çıktı ki neler neler olmuş. Şimdi de maalesef dün neler yaptı, neler oluyor görüyorsunuz. Bütün dünya şaşkınlıkla, ibretle izliyor. Ama Amerikan Başkanı Trump bu sefer de Gazze güzel yerlermiş, oralara oteller yapacağım, plajlar yapacağım. Gazze'lileri de etraftaki diğer ülkelere yollayacağım, orayı boşaltacağım diyor. Buna çok net, çok sert, öyle sana bana burada söylenen sözlerin bir kıymeti harbiyesi yok. Bu tavra karşı ta Yasser Arafat'la Bülent Ecevit zamanından başlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin Filistin'in yanında, Filistin halkının dostu, onunla birlikte onların mücadelesini sahiplenen tutumu bugün Trump'ın bu akıl dışı, insanlık dışı, vicdan dışı tutumuna karşı bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndaki cesareti göstermeyi gerektirir.
Kötü söz söylemek, siyasi rakiplerine hakaretler etmek, siyasi rakiplerini hapise atmak cesaret değildir. Cesaret, durman gereken yerde durmak, söylemen gereken sözü söylemek, karşıdaki Trump olunca aman bir şey söylemeyeyim, ağzımızın tadı kaçmasın, Amerika'nın desteği her zaman bana lazım, ülkemden çok, ülkemden çok partimin çıkarını gözetirim derseniz, işte bugün olduğu gibi Filistin'i yalnız bırakırsınız, onun üzerinde hesaplar yapmaya başlarlar. Bugün bir Mart, bundan yirmi iki yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tezkere oylandı ve reddedildi. Her sene mezarı başına gittiğimizde rahmetli Baykal'ı anıyoruz. Ama yirmi iki yıl önce yapılan bir Mart oylamasını şöyle çok kısaca hatırlatmam lazım. yirmi iki yıl önce bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımız o tarihte Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiği bir sözden ötürü Amerika Irak'ı işgale hazırlanırken, ki sonra işgal oldu ve milyonlarca Müslüman öldürüldü, Amerikan askerlerini Mersin limanından alıp bizim sınırlarımızın içinden Irak'a sokmaya söz vermişti. Bunun tezkeresi meclise geldi. Kendi milletvekillerinin sayısı rahatlıkla bu tezkereyi geçirmeye yetiyordu. Meclisi Sayın Bülent Arınç yönetiyordu ve Deniz Bey'in konuşması bu topraklara Amerikan postalı bir basarsa bir daha gitmez. Biz burada Amerikan askeri istemiyoruz. İran işgaline Türkiye üzerinden gidilmesine asla izin veremeyiz. Özünde bir konuşmayı çok etkili şekilde Deniz Bey yaptı ve Sayın Bülent Arınç birkaç kez konuşmasını bittiğinde süresini uzattı ve en nihayetinde yapılan oylamada doksan dokuz AK Partili milletvekili bütün Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleriyle birlikte oy kullandılar ve o Amerikan askerleri gelseler belki de bir daha hiç gitmeyecek Amerikan askerleri, o postallar Anadolu'yu kirletemedi. Irak'taki katliamın bizim üzerimizden yapılmasına engel oldu. O gün bugün, o gün bugün yirmi iki yıldır o tezkerenin içeriği on yıl geçmesi gerekiyordu meclis kuralları gereğince. onuncu yıl açıklayın dendi. Oy verdiler, reddettiler. Her sene isteniyor, her sene reddediliyor. Çünkü şu görülmesin istiyorlar. O gün bizimle birlikte oy kullanan doksan dokuz Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilinin hiçbirisi bir daha milletvekili olamadı. O gün bugün açıklanmayan tutanaklarda Deniz Baykal'ın o konuşması asla ve asla aleniyet kazanamadı. Ben yirmi ikinci yılında o gün oyunu kullanıp da bugün hayatta olmayan başta Sayın Baykal, tüm milletvekillerini rahmetle minnetle anıyorum. O noktada irade gösteren milletvekillerinin bugün yaşayanlarına da buradan Etimesgut'tan bu mübarek günde Müslüman kanının akmasına, Türkiye'nin alet edilmesine engel oldukları için buradan yürekten bir selam gönderiyorum. Yürekten bir selam gönderiyorum.